Adım Özgür Çetin. iki bin on bir yılında e, hukuk fakültesi açıldığında buranın ilk öğrencilerinden birisi olarak geldim. Ve bu sene itibariyle e, ilk mezunu olmanın keyfini yaşıyorum. Ve ilk fakülte birincisi olmanın keyfini yaşıyorum. Buraya ikinci üniversitemi okumaya geldim. E, ilk işim uzak yol kaptanlığı. E, kimyasal tanker süvarisiyim. Yazın gemide kaptan olarak çalışırken kışın da lisansa devam ediyordum. Bu bakımdan da aslında benim için değişik bir tecrübe oldu. Gemiden döndükten sonraki süreçte de okul başlayana kadar önemli yerlerde staj yapma imkanı buldum. Bunlardan bir tanesi FIBA Holding'in hukuk departmanıydı. Daha sonra üçüncü sınıfın sonunda Türkiye'nin en büyük bürolarından birisi olan Pekin Pekin'de staj yapma imkanı buldum. Şimdi baktığınız zaman hukuk eğitimi çok ağır bir eğitim. İşin doğasından kaynaklanan bir şey bu. Bazen öyle bir noktaya geliyorsunuz ki tamam buraya kadarmış diyorsunuz. Doluyorsunuz. İşte o anda deşarj olacak, kafanızı dağıtacak bir şeyler arıyorsunuz, imkanlar arıyorsunuz. Örneğin Türkiye'de ilk defa bizim okulumuzun spor merkezi koordinasyonunda seçimlik olarak bir binicilik dersi veriliyor bu okulda. Yani öğrenciler haftanın iki günü ders kapsamında gidip temel binicilik eğitimi alıyorlar. Ben de bu kapsamda birlikte çalıştığımız Atevi Binicilik Kulübü'nde bu eğitimi alıp ardından lisans alıp yarışmalara girdim ve Eskişehir'de derece aldım atlı dayanıklılık branşında. Tabii bütün bu imkanlar sunulurken işin merkezinde yine öğrenci var. Ee, yani bunlardan yararlanıp yararlanmamak tamamen öğrencinin inisiyatifinde. Siz hukuk fakültesine girdiğiniz zaman bir meslek seçmiyorsunuz, bir hayat biçimi seçiyorsunuz. Bu bazı meslekler için böyledir. Denizcilik için de böyledir, hukuk için de böyledir, avukatlık için böyledir. Siz ancak bunu bir hayat tarzı olarak, hayatınızın bir parçası olarak yaşamayı kabul ettiğiniz takdirde ciddi başarılara imza atabilirsiniz. Ben buna inanıyorum.